Şimdi buraya baktığımızda bir levhanın yere düşüp C üssü noktası, C noktasının C üssü noktasına denk geldiğini söylüyor. Buna göre yere düşen konumda yani K C üssünün kaç metre olabileceği hakkında e, bir şey istiyor. Şimdi buraya baktığınızda düşmeler sonucu A K doğru parçasının uzunluğu değişmez. O zaman A K doğru parçasına yine dört diyebilirim. Demir levhanın en uzun kenarı hipotenüstür. Yani doksanın karşısıdır. O zaman buraya da üç diyebilirim. Ve buraya baktığınız zaman K C'nin K C üssünün alabileceği değerleri bulmam gerekiyor. Şimdi birincisi iki açıkenar bağlantısından x'in değeri iki değerin farkıyla yani bir ile iki değerin toplamı arasında olmalı, yedi arasında olmalı. Bu birinci yazacağımız şey olabilir. Ama şimdi buraya ışıklara baktığınızda zaten dört ve altı ikisi de e, buradaki aralığa uyuyordur. Ama bir de şunu görmeniz gerekiyordu. A açısına dikkat ederseniz A açısı her zaman nedir? doksan dereceden küçük olmak zorundadır. Çünkü dik üçgende diğer açılarım doksan dereceden küçük olur. E böyle olduğu zaman ne yapıyorduk? doksanmış gibi kabul ediyorduk ve Pisagor yapıyorduk. Yani doksanın karşısındaki kenar x'in karesi eşittir dördün karesi artı üçün karesi. Zaten buradan beş çıkacaktır. Ama buraya baktığınızda eşittir yazan aslında nedir sizin için? Küçüktür. O zaman geliyorduk küçüktür yazıyorduk. Yani x küçüktür beş. O zaman x küçüktür beş ise geliyoruz bunun altına da x küçüktür beş yazıyoruz ve ikisini kesiştiriyoruz. O da bir küçük x küçük. Büyüklerden de küçüğünü alıyorduk. beş. Yani en genel tanım aralığınız bu olmuş oluyor. Ve arasındaki değer sadece dört değeridir. Yani B şıkkı olacaktı cevabımız. Geliyorduk otuz ikinci soruya. Şimdi dört katlı bir apartman var. Her dairesiyle aynı yüksekliğe sahipmiş. <clears throat> E, müstakil evin apartman dairesine en kısa uzaklığı on iki birim. Şimdi yani şuradaki doğru parçasının bize on iki birim olduğunu veriyor. E, dört metre yüksekliğinde bulunan B noktasındaki kuşun D noktasına konmak için alabileceği en kısa uzaklık. Şimdi buraya baktığınızda B'den D'ye doğru en kısa uzaklığı çizeceksem şu şekilde doğrusal çizmem gerekiyor. Doğrusal yolu soruyor yani bize. Şimdi buraya baktığınızda mesafeler aynı olduğu için bu müstakil ev dört metre ise o zaman burada müstakil ev gibi katlardan kaç tane vardır? üç tane vardır. O zaman şu kırmızı ile ifade ettiğim yere de kaç gelecek? on iki gelecek. Yani üç tane dört on iki. Devam ediyoruz. Şuradaki mavi ile çizdiğim üçgene baktığımızda otuz altmış doksan üçgeni vardır. Ve doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört olmuş olur. Ve tamamı on altı birim olmuş olur. Son olarak da sarıyla, yani içini sarıyla taradığım üçgene baktığımızda on iki, on altı, yirmi özel üçgeni olur. Ve B D doğru parçası da yirmi olur. Yani kuşun alabileceği en kısa yoldur. otuz ikinci sorunun cevabı da D şıkkı olacaktı.
Geliyoruz otuz üçüncü soruya. otuz üçüncü soru taban alan oranı ile ilgili bir soruydu. Bakalım hemen D C doğru parçasına üç A dersek, buraya üç A diyeyim. B D doğru parçası iki A olmuş oluyor. Şimdi devam ettiğimizde D K doğru parçasına bir A dersek B D iki A alıyor. Zaten buraya iki A demişsek ben buraya bir A derim. Şimdi A D boyunca katlandığı için bu şekil. Bakıyorum buradaki C üssü D ile D C doğru parçası aynı olmak zorunda. Ben buraya geldim iki A dedim. Şimdi alan A B C'yi bize altmış veriyor ve alan B K D'yi, yani şu kırmızı noktayla işaretlediğim yeri soruyor. Şimdi o zaman hemen gelelim taban alan oranı yapalım. Şimdi tamamı altmış ise iki A'nın üstünde olan A B D üçgenine, şu karışmasın diye aşağı yazayım. Alan A B D'ye ben iki A dersem alan A D C dediğim şey neye eşit olacak? üç A'ya eşit olacak. Yani şurası üç A'ya eşit olacak. E toplamda beş A'nın tamamı kaç oldu buradan? altmış oldu. bir A'ya da on iki gelmiş oldu. Yani <clears throat> burada bir A dediğim şey aslında on ikiymiş. O yüzden şuraya gelip ben otuz altı yazabilirim. Geldim şuraya otuz altı yazdım. Şimdi devam ediyorum. Buradaki A D C üçgeni ile A C üssü D üçgeninin alanları birbirleriyle aynıdır. Ve A C üssü D'nin de kaç olması gerekiyor? otuz altı olması gerekiyor. otuz altı olması için bakın dikkat ederseniz iki A'ya iki S ise bir A'ya bir S şeklinde yazabilirim. Ve burada otuz altıyı üçe böldüğümüz zaman on iki olur. Yani iki A'ya yirmi dört geldiyse bir A'ya on iki gelmiş olur diyebilirdiniz. Devam ediyoruz son aşamada. <clears throat> Şimdi burada A B C üçgenine bakmanızı istiyorum. A B C üçgeninde şurada işaretlediğim A B D üçgeni iki A'yı gördüğü için üç A otuz altı ise iki A yirmi dördü görecek. O zaman şuradaki noktalı olarak işaretlediğim yere de on iki birim gelmek zorunda olacak. Yani otuz üçüncü sorunun cevabı C şıkkı olacaktı. Geliyoruz otuz dördüncü soruya. A B C'nin eşkenar dörtgen olduğunu veriyor. A E'nin <clears throat> yirmi bir olduğunu veriyor. Hemen A E'ye yirmi bir yazalım. E C'ye dokuz olduğunu veriyor. B C'nin de on yedi olduğunu veriyor. Yani bir kenarımız on yedi. Şimdi biz şunu biliyoruz. Eşkenar dörtgenlerde köşegenleri şu şekilde çizerseniz köşegenler hem birbirlerini ortalar hem de birbirlerini dik keserlerdi. Şimdi A C köşegenin tamamı otuz olduğu için şu yirmi biri sileyim kafamız karışmasın. Tamamı otuz olarak biliyoruz. Ve otuz olduğu için on beş on beş ayıracak. O zaman ben buraya on beş, e, sağ tarafta kalan şu H C doğru parçasının on beş olabilmesi için buraya da kaç yazacağım? altı yazacağım.
Şimdi bir kenarımız on yedi ise her kenarımız on yedidir. Ve baktığınızda ne on beş on yedi var? sekiz on beş on yedi var. O zaman D H uzunluğu da sekiz olacak. O zaman altı, sekiz, on birim olmuş oldu. Şimdi zaten sizde burada noktalı olarak gösterdiği yere fıstık döktüğünü söylediği için fıstık döktüğü bir kısım on, diğer kısımda köşegen yani otuz birim olduğundan bunların toplamı kırk olur. Toplam fıstıklar değeri. Yani doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. Devam ediyoruz otuz beşinci soruyla. otuz beşinci soruya baktığımızda Ece bir kartondan yukarıdaki şekilde üç tane eş olan üçgen parçaları kesmiş ve bu parçaları şu şekilde peş peşe koymuş. E, kaç tane üçgen parçasına ihtiyacı vardır diyor. Şimdi buraya baktığınızda bir tane açıya alfa diyeyim, diğer açıya da B diyeyim. Şimdi ben bunu biliyorum ki alfa artı B'nin toplamı otuz derece. Şimdi B köşesindeki alfa, şimdi B köşesindeki alfa, C köşesindeki pardon. Aynen doğru doğru. C köşesindeki de beta. Şimdi o zaman buradaki O'nun üstüne gelen bir B'dir bir C'dir. Yani ben buraya bir B yazıyorum. Bir alfa yazıyorum. Tamam mı? Ee, şuradaki yere de alfa yazıyorum. Şimdi buraya baktığımızda her alfa artı beta, bak alfadan sonra B, beta'dan sonra alfa, alfadan sonra B gelecek, beta'dan sonra alfa. Yani bunlar bir alfa bir beta diye gidecek. E buraya baktığınızda alfa artı beta otuz derecedir. Ve bunların bir tanesini otuz derece dersem tamamı, yani siz e, bunları koyduğunuz anda üst üste gelmeyecekse tamamının üç yüz altmış derece olduğu anda durması gerekiyor. O zaman biz bunlardan kaç tane koyabiliriz diye bakıyorum. üç yüz altmışı otuz dereceye bölüyorum. Ve kaç tane vardır? on iki tane vardır. Yani on iki tane alfa ve beta vardır. Şimdi alfa ve beta bir tane üçgen olduklarına göre on iki tane alfa on iki tane beta olduğu için yirmi dört tane üçgen parçasına ihtiyacımız vardır diyebiliyoruz. Yani otuz beşinci sorunun cevabı E şıkkı olmuş oluyor. Geldik otuz altıncı soruya. Kağıttan bir gül yapacak şekilde yarıçapları altı birim olan altı yarım daire. Yani şuradaki yarım dairelerden bahsediyor bize. Yarıçapları da altı, yani yarıçapları diyorum ya, yarıçaplarını verelim şöyle altı birim şeklinde. Ee, her seferinde alanlar oranı bir bölü iki oranında azalacak. Şimdi alanlar oranı bir bölü iki oranında azalıyorsa alanlarla kenarlar arasında bir bağlantı vardı. Neydi o da? Kenarların karesi alanlar oranına eşitti. O zaman alanlar oranı bir bölü iki ise siz bunun karesini alırsanız demek ki burada bir dahaki oluşturacağınız gül bir bölü kök iki oranında küçük olacaktır. Değil mi?
Ee, o zaman hemen bundan iki tane daha şekil çiziyorsa hemen diğer şekli çizmek için şöyle hani öylesine çizeyim. iki, üç, dört. Yani hepsini çizmeme gerek yok ama buraya baktığınızda buradaki yarıçapımın kaç birim olduğunu söyleyebilirim. Kök ikiye bölünmüş hali, yani üç kök iki olur. Tamam mı? Buradaki e, yarıçap. Geliyoruz diğer yarıçapa baktığınızda, bunun hepsini çizmeyeceğim artık. Diğer yarıçapa baktığınızda da bunun e, yarıçapının kaç olması gerekiyor? üç birim olması gerekiyor. Ve üç tane kağıdımızın biz yarıçaplarını dolayısıyla altıgenin de oluşturduğu bir kenarı bulmuş oluyoruz. Şimdi ilk önce şuradaki e, birinci şekildeki kağıdın alanını bulalım. Kağıdın alanı için ne yapacaksınız? İlk önce burada e, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yarım daire var. Yani buraya baktığınızda üç tane tam daire vardır. İlk önce gelelim üç tane tam daireye bakalım. üç tane tam dairenin alanı üç tane pi çarpı r'nin karesi, yani altının karesi. O zaman buraya baktığınızda yüz sekiz pi olarak gelmiş oldu. Ee, gelelim sonra eşkenar üçgenin alanına. Şuradaki ya eşkenar üçgenin alanı derken bu altıgen altı tane eşkenar üçgenin e, alanından oluştuğu için bir tane eşkenar üçgenin alanını ne yapıyorduk? E, iki ile pardon altı ile çarpıyorduk. O zaman şu altıgenin alanını bulabilmek için geliyorum, bir tane kenarı on iki olan eşkenar üçgenin alanı nedir? on ikinin karesi çarpı kök üç bölü dörttür, değil mi? Çarpı kaçtır gençler? altıdır. Şimdi buraya baktığınızda on iki çarpı on iki yüz kırk dörttür. Bunu dörde böldüğünüz zaman da otuz altıdır. Onu altı ile çarptığınız zaman da toplamda iki yüz on altı gibi bir şey çıkıyor. iki yüz on altı kök üç çıkmış oluyor. Şimdi devam ettiğimizde sağ tarafa bakıyoruz. Yani şuradaki ikinci şekle bakıyoruz. Burada yine üç tane tam daire vardır. üç tane tam daire varsa işte bir tanesinin alanı nedir? on sekiz pi'dir. on sekiz pi çarpı üçten buraya da elli dört pi koyacaktınız. Buraya elli dört şöyle de yapabilirdiniz. Bakın burası yüz sekiz ise, tamam mı? Buraya gelir elli dört pi olarak da yazabilirdiniz. Tamam mı? Çünkü bir bölü iki oranında alanlar azalıyor ya. Mesela burası iki yüz on altı kök üç ise buraya gelip yüz sekiz kök üç de yazabilirsiniz. Yani çünkü alanlar oranını size veriyor. Ben size sadece böyle çizdim ama yani ayrı ayrı hepsine işlem yapmanıza gerek yok. Şimdi devam ediyoruz aynı şekilde alanların yarısı olacağına göre burası da kaç oldu? yirmi yedi pi, değil mi? Aynı şekilde alanın yarısı olacağına göre elli dört kök üç olmuş oldu. Şimdi buraya baktığımızda Siz bunların hepsini toplarsanız mesela iki, ilk önce e, kök üçlü olanları toplayalım. iki yüz on altı kök üç, yüz sekiz kök üç ve elli dört kök üç topladığınızda tamamı üç yüz yetmiş sekiz kök üç eder. Tamam mı? Artı ve diğer kalemi alalım. Buradaki dairelerimizin alanlarını topladığınızda da tamamını yüz seksen dokuz, yüz seksen dokuz pi etmiş olur. Ve doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Şimdi otuz yedinci soruya baktığımızda Ezgi Hanım'ın e, eşkenar üçgen biçimindeki bir sehpası var ve altıgen motifler var. Bu motifin çevresi elli altı olduğuna göre sehpanın motifsiz kısmının e, alanı nedir diyor. Şimdi buraya baktığınızda ilk önce şuradaki çevreye saydığınızda her birisini x dediğimde bir, iki, üç, dört şeklinde saydığınızda bunların hepsini otuz sekiz tane çevreden çıkıyor. Yani bir tanesine x derseniz otuz sekiz x çıkıyor. Ve otuz sekiz x'i size kaç olarak vermiş oluyor soruda? yetmiş altı vermiş oluyor. O zaman bir tane x'in iki birim olduğunu söyleyebiliriz. Yani altıgenimizin bir kenarı iki birim. Şimdi altıgenimizin kenarını bu şekilde yaklaştırayım. iki birim bulduğunuzda, tamam mı? Şu şekilde bakın buradaki turuncu altıgenin kenarlarını uzatıyoruz. Uzattığımız zaman e, burada bir eşkenar dörtgenler çıkıyor. Çünkü buralar iki iki iken bakın yukarıları da ne oluyor? iki ve iki birim. Bunların hepsi iki birim oluyor. Şimdi iki birimleri yazdığınız zaman ikinci aşamada şunu göreceksiniz. Eşkenar üçgende her bir açı altmış derece ise yöndeş açıdan bu altmış da yukarıya doğru paylaşır. Ve eşkenar üçgen yukarıda oluşur. Yani buradaki doğru parçaları da altı birim ve altı birim yazarsınız. Şimdi geldik şurada aşağıda olan siyah uzunluğu bulmaya. Siyah uzunluğu bulabilmek için şunu yapıyoruz. Ee, ilk önce yüksekliği bulmaya çalışıyoruz ki bu doksan altmış otuz üçgeni oluşturup buradaki siyah uzunluğu da bulalım. Şimdi bunun için yapmam gereken şu. Bakın şunların hepsini birleştirdiğimde bunlar yükseklik olmuş olacaktır. Şimdi bunların hepsini çizdiğimde düzgün altıgende biliyorsunuz ki kısa köşegenin uzunluğu şu şekilde iki iki yazarsanız kısa köşegeni çizdiğinizde otuz otuz yüz yirmi özel üçgeni oluşuyordu. <clears throat> Ve e, kısa köşegenin uzunluğu iki kök üç olmuş oluyordu. O zaman buraya iki kök üç yazarsak burada iki, dört, altı, sekiz, on tane kök üç olmuş olur. Ama şurada aşağıya doğru uzatmam gerekiyor. Şu kahverengi kısmın bir özelliği vardır. Bu iki kök üçün yarısıdır. Neden? Sol tarafta bakın iki kök üç uzunluğu çizersem bir dik indirdiğim zaman şuralar kök üç birim, kök üç birim ayrılacağı için yani buradaki kahverengi uzunluğunda kök üç birim olur. Yani tüm dikimin uzunluğu aslında on bir kök üç olmuş oluyor. Buradan geliyorum ben dik çekiyorum. Bu dikin uzunluğu da aynı olacak. Yani on bir kök üç olmuş olacak. Şimdi buraya altmışın karşısına on bir kök üç dediğim zaman o zaman otuzun karşısında kaç olacak? on bir, doksanın karşısında yirmi iki olmuş olacak.
Buradaki artık biz kenar uzunluklarını bulduk. Gelelim yapacağımız işleme. Yapacağımız işlem nedir? Tüm eşkenar üçgenin alanından, tüm eşkenar üçgenin alanı nedir? yirmi sekizin karesi, hemen yazalım buraya, yirmi sekizin karesi çarpı kök üç bölü dörttür. Bunu hesap ettiğiniz zaman da yüz doksan altı kök üç olmuş oluyor. Bu nedir? Eşkenar üçgenimizin alanı. Sonra gelelim şu kırmızı kalemle buradaki altıgenlerin alanlarını hesap edelim. Şimdi altıgenlere baktığımız zaman ilk önce bir tanesinin alanını hesap ettiğimizde bir kenarımızın iki, ikinin karesi dört çarpı kök üç bölü dört ve altıgen altı tane eşkenar üçgenin alanından oluştuğu için bunu altı ile çarpıyorum. Ve bir tane eşkenar, e, düzgün altıgenin alanı altı kök üç olmuş oluyor. Peki bundan kaç tane vardır saydığımızda? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane vardır. O zaman on bir tane altı kök üçü çarpıyorum ve altmış altı kök üç olmuş oluyor. Şimdi tamamı yüz doksan altı kök üçtü. altmış altı kök üçü çıkartıyorum ve yüz otuz kök üç motifsiz alan olmuş oluyor. Yani doğru cevabımız gençler A şıkkı olmuş olacaktı. Geliyoruz otuz sekizinci soruya bakıyoruz. Şimdi otuz sekizinci soruya baktığımızda B noktasının koordinatlarını istiyor benden. E, dört tane özdeş dikdörtgenin olduğunu söylüyor. O zaman ben bu dikdörtgenin kısa kenarına şu şekilde x diyeyim. Biraz daha kalın, kalın bir kalemle diyeyim. Şuraya x diyeyim. Aşağıda kalan kısmına da y diyeyim. Yani uzun kenarımızda x artı y olmuş olsun. Gelin bakın buraya x diyeyim. E, A noktasının koordinatlarını vermiş. Şimdi A noktasının koordinatlarını verdiğinde hemen şunları x'e x artı y yazdığımda, şuraya da x yazdığımda A noktasına bakıyorum. Diğer kalemle bakacağım. Şuradan inilen dik bakın y koordinatını verir ve dikkat ederseniz aşağıda ne olacak? Y olacaktır. O zaman x artı y dediğim şey benim aslında ne olmuş olur gençler? Ee, y koordinatımıza eşit olmuş olur. Yani beş olmuş olur. Şu şekilde yatay çizdiğimde x ekseninin uzunluğu olmuş olacaktır. Yani kaç oldu? yedi. Ee, koordinat olarak eksi yedi olabilir ama uzunluk olarak yedidir. O zaman şuraya x artı y dediğim zaman da iki x artı y eşittir yedi olmuş olur. Şimdi burada işte eksiyle falan çarptığınız zaman e, x'i iki olarak bulmuş oluyorsunuz. X'i iki bulduğunuz zaman da y'niz üç olmuş oluyor. Tamam mı? Şimdi devam ettiğimizde B noktasının koordinatlarını artık kolay olarak bulabilirsiniz. B noktasının koordinatlarını şu şekilde çizdiğimizde bakın x yerine iki yazıyorum. Burada y, x, x var. İşte bunların yerlerine yazarsanız üç, iki ve üç yazarsanız toplamda dikey uzunluğumuz kaç oluyor? on olmuş oluyor. Ve y'nin pozitif tarafında olduğunuz için eksi on yazabilirsiniz. Pardon, artı on yazabilirsiniz y uzunluğunuza. X uzunluğunuza bakıyorsunuz. Onunla farklı bir kalemle bakalım. Buraya baktığınızda da x artı y şu turuncuyla çizdim beş. Sonra e, kısa olan kenarımız x kenarıydı. Yani iki, değil mi? Sonra devam ettiriyoruz bakın. Şuralar x'tir. Şuradaki turuncu kısmımız y'ye eşit olacaktır. Değil mi? Yani iki ise ikidir. O zaman y dediğimiz şey üçtür. X dediğimiz şey ikidir. Yani burada kaç olacak? beş olacak. beş, beş daha on, iki daha on iki. Buraya da eksi on iki yazacağız. Çünkü x'in sol tarafındasınız. Yani eksi on ikiye on olmuş olacak. otuz sekizinci sorunun cevabı B şıkkı olmuş olacak. Şimdi otuz dokuzuncu soruya baktığımızda burada eş iki tane e, dikdörtgenler prizması olduğu söyleniyor. Ve tabanları kaplanmayacak şekilde biz burayı kumaş kaplarsak ne kadar kumaşa ihtiyacımız var? Yani görünen yüzün bizden alanını istiyor. Şimdi buraya baktığımızda ilk önce ben tüm e, iki tane dikdörtgen prizmanın da alanını buluyorum. Yani yüzey alanlarını buluyorum. İlk önce bir tane prizmaya bakalım. Bir tane prizmanın yüzey alanını nasıl buluruz? E, metrekare dediği için ilk önce bunlardan hepsinden önce her şeyi metreye çeviriyorum. Yani sıfır virgül beş, işte sıfır virgül yedi, sıfır virgül beş ve sıfır virgül yedi şeklinde hepsini metreye çeviriyorum. Metreye çevirdikten sonra e, mavi dikdörtgenler prizmasının tüm yüzey alanını buluyorum. Tüm yüzey alanı için yanal alan, yanal alan artı iki tane taban alanı şeklinde yapmam gerekiyor. Şimdi yanal alana baktığım zaman yanal alan demek taban çevresi çarpı yüksekliktir. Şimdi taban çevresine baktığım zaman şurada tabanının diğer ayrıtı bir virgül beştir. Ve taban çevresine baktığımız zaman üç, üç, dört olmuş olur. Yani dört çarpı kaç olacak? Yüksekliğimiz sıfır virgül yedidir. Yani dört çarpı sıfır virgül yedi olmuş olacaktır. Buradan da iki virgül sekiz gelecek. iki virgül sekiz artı iki tane taban alanı. iki çarpı taban alanı nedir? bir virgül beş ile sıfır virgül beşin çarpımıdır. Eğer siz bir virgül beş ile sıfır virgül beş çarparsanız sıfır virgül yetmiş beş. Bunu iki ile de çarparsanız bir virgül beş elde etmiş olursunuz. Ve bir virgül beş ile iki virgül sekizi topladığımızda da dört virgül üç elde etmiş oluruz. Şimdi dört virgül üç bir tane e, dikdörtgenler prizmasının alanıdır. Eğer ikisini bulmak isterseniz bunu da iki ile çarpıp toplamda sekiz virgül altı diyebilirsiniz. Şimdi sekiz virgül altı bunun hiç eksiksiz halidir. Şimdi buraya baktığımızda benim nelere çıkarmam gerekiyor onları hesap ediyorum. Şimdi bir tane çıkan kısmı da sol tarafta hesap edeceğim. Şuraya çizgimi çekeyim. Şimdi kırmızı şekle baktığımızda tabanı yani bir virgül beş ile sıfır virgül yedinin çarpımıdır. Oradan ne gelecek? bir virgül sıfır beş gelecek. Şuradaki taban gitti. Geliyorum mavinin tabanıdır. Yani mavi e, dikdörtgenler prizmasının tabanına baktığınızda bir virgül beş ile sıfır virgül beşin çarpımı aynı şekilde sıfır virgül yetmiş beş olacaktır. Bir de bunun ikisinin kesiştiği şuradaki mavi ile işaretlediğim yerdir. Burayı görmek önemli. Şimdi burada dikkat ettiğiniz zaman, e, sıfır virgül beş, buraya da gelelim sıfır virgül beş yazalım. Tamam mı? bir virgül beş ise şuradaki uzunluğumuz da bir virgül beş olur. Yani siz bir virgül beş ile sıfır virgül beşi çarpacaksınız. Evet sıfır virgül yetmiş beş çıkacak ama bu sıfır virgül yetmiş beşten bir tanesi kırmızı yüzeyde bir tanesi mavi yüzeyde olduğu için iki tane vardır. Yani sıfır virgül yetmiş beşin iki katı olan bir virgül beşi alacaktınız burada. Devam ettiğimizde bunlar neydi? Eksilen kısımlardı. Yani bir virgül sıfır beş, sıfır virgül yetmiş beş ve bir virgül beşin tüm azalan kısmı hesap etmeniz için topluyoruz. Yani üç virgül üç nedir? Bizim azalan kısmımızdır. Azalan kısım. E, tüm alandan yani sekiz virgül altıdan üç virgül üçü çıkartırsanız, şu sağ altta çıkartıyorum, üç virgül üçü çıkartırsanız da size beş virgül üç kalan alanınız yani kumaş kaplanacak alan çıkmış olacaktır. Yani doğru cevabımız A şıkkı olmuş olacaktır. Devam ediyoruz kırkıncı soruyla. kırkıncı soruya baktığımızda pastaneye giden Ece, şöyle biraz aşağı indireyim. E, yedikleri pasta dilimleri verilmiş ve pastaya ödedikleri fiyat buradaki merkez açılarıyla orantılı. Şimdi Ece'nin yediği birim beş birim yarım çaplı. Şimdi buraya geliyoruz. beş birim yazıyoruz. Biraz kalemi kalınlaştırayım. E, merkez açısı yetmiş iki derece diyor. Gözde'nin yediği pasta dokuz dilim ve merkez açısı yüz yirmi derece diyor. E, buradaki dilimin toplam fiyatı Burcu'nun yediği on iki birim yarıçaplı fiyatına eşittir. Yani buraya baktığımız zaman bunun ikisinin alanlar toplamı buradaki üçüncü pastanın yani B ile gösterdiğim alanına eşit olmalı şeklinde bir yorum yapabiliriz. Buna göre X'in açısının ölçüsü. Şimdi devam ettiğimizde yukarıda çözecek yer var. O yüzden yukarı taşıdım.
Hemen bakıyoruz. O bir merkezli çemberimizin yarıçapı. beşin karesi yirmi beş pi çarpı yetmiş iki bölü üç yüz altmış. Şimdi yetmiş iki bölü üç yüz altmışa baktığınız zaman bir bölü beş olmuş olur. Ve bunu hesap ettiğiniz zaman da beş pi olmuş olur. Bu birinci pastamızın alanı. İkinci pastamızın alanına bakıyoruz. İkinci pastamızın alanı da dokuzun karesi, yani dokuz çarpı dokuz yazayım. Çarpı pi çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış. O da bir bölü üçtür. Yani yüz yirmi bölü üç yüz altmış yazdığımızda bir bölü üç eşit olacaktır. Şu üçler gitti. Yani burada da kaç oldu? yirmi yedi pi olmuş oldu. Devam ediyoruz üçüncü şekle. Üçüncü şekilde de on ikinin karesi, yani on iki çarpı on iki çarpı x bölü üç yüz altmış çarpı pi eşittir. İkisinin toplamı, yani ikisinin toplamı da kaçtır? otuz iki pi olmuş olacaktır. E burada gelelim sadeleştirme işlemlerini yapalım. on iki ile üç yüz altmış sadeleştirince burası otuz olur. E, altıya böldüm beş, altıya böldüm iki. iki ile otuz ikiyi sadeleştirdim. on altı, pi'ler birbirlerini götürdü. O zaman x dediğim şeyde on altı ile beşi çarparsanız seksen derece olmuş olur. Yani doğru cevabımız B şıkkı olmuş olacaktı.